Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Ben şimdi hazırlandım. Annem de yanlış oldu. <laughs> Yaman Ali de annemler de saat 10'a geliyor. Annem kahvaltı hazırlıyordu. Ona kahvaltısını yaptıracaktı. Bu arada ben size salıncağı göstermedim galiba ama gösteririm. Kahvaltıya gideceğiz. Çünkü hiç kahvaltı hazırlayacak halim yok. Mert'in de yok sanırım ki dedi ki kahvaltıya gidelim. <laughs> 11 gibi çıkarız bir saat sonra falan. Tam da böyle Yaman Ali'nin uyku saati oluyor. Arabada giderken uyuyor. Biz de orada rahat rahat kahvaltımızı yaparız diye planlıyorum. Şimdi hazırlandık böyle. Daha doğrusu ben hazırlandım. Yine üniformamı giydim. Pantolonumu. Bakalım, çok açım. Ve ben dün arkadaşlar Yaman Ali'yle bir uyuyakalmışım. Yaman Ali dün 7.30'da uyudu. Sonra 9'da uyandı ağlayarak. Uyutamadım geri. Ondan sonra oturma odasına gittik. Mert de evde yoktu. Oyuncaklarıyla falan oynadı. Sonra onu 20 geçe uyuttum. Sonra 11'e geliyordu. Uyandı. Sonra ben onun yanına yattım beşiğe. Ondan sonra benimle birlikte uyudu yanıma yatıp. Mert de dün arkadaşlarıyla okey oynamaya gitmişti. Saat 12 falandı galiba, eve gelmiş. Her neyse beni o kadar çok aramış ki benim telefonum titreşimde ama hani ben telefon titreşimde olmasa bile, tamamen sessizde olsa bile duyarım telefonumu, düşünün. Titreşimde kaç kere aramış duymamışım, mesaj atmış duymamışım. Ona geçtim, zile basmış 2 kere, onu bile duymamışım. Şok oldum. Ölü gibi uyumuşum yani. Neyse annemde anahtar vardı Allah'tan, annem kapıyı açmış Mert'e. Ama dün ve telefon da yanımda, cebimde yani, hani duymama ihtimalim yok ama çok derin uykuya dalmışım. Ben Yaman Ali'nin yanından kalktığımda biri geçiyordu uyandığımda. Ondan sonra kendi yatağıma geçtim. Orada uyudum. Vücudum o kadar yorgun ki yani yine diş dönemindeyiz çünkü hiç uyumuyor doğru düzgün. Yaman Ali zaten zor ve yoran bir bebek. Neyse bugünlerimize şükür diyelim. Böyle şimdi Mert duş falan alacakmış. Ondan sonra işte Yaman Ali'yi falan hazırlarım. 11'de, 10.30-11'de çıkarız. Sarıyer'de hep gittiğimiz yere gideceğiz, Liman Kafe'ye. Bayağıdır gitmiyorduk oraya. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra da bir sahilde falan turlarız. Yaman Ali biraz hava alır. Ondan sonra eve geliriz. Yaman Ali'nin diğer bebek arabasını kullanmak istiyorum aslında. Çünkü biz bu baston arabayı böyle yazın kullanırız diye almıştık. Pratik olsun diye. Öbür arabasını kullanmak istiyorum. Öbür arabasının da lastiklerinden gıcır gıcır sesler geliyor. Babam onu yapacaktı. Unuttu. Bugün şimdi onu söyleyeyim giderken yapsın. Arada onu da kullanalım. Yani onun yatma pozisyonu çünkü daha rahat, daha geniş olduğu için AVM'ye falan dışarıya çıktığımızda onu kullanırım. Bu baston arabamızı da burada kullanırım. Yani yine her türlü kullanırım bu arada. Baston arabamızdan çok memnunum. Uygun fiyata alınabilecek en güzel araba diyebilirim. Hafifliği, pratikliği, kullanımı gerçekten çok güzel. Ama diğer arabamızı da seviyorum yani. O yüzden satmadım zaten onu da. Dedik ki hani bunu kışın kullanırız, daha rahat olur diye. Daha koruyucu çünkü. Öyle neyse kafede Bir yerlerde görüşürüz sizlerle. Size salıncağımızı da göstereyim şöyle. Yaman Ali bayılıyor arkadaşlar buna. Çok seviyor burada sallanmayı. Keşke hatta uyusa falan sürpriz yapsa bana. Buraya minder yaptıracağım. Şimdilik böyle işte pike koydum. Bir de küçük battaniye koydum. Bu Umut'un battaniyesiydi ama çok güzel. Bu zaten bu sene moda biliyorsunuz. Bunun hırkaları, kırlentleri, pikeleri falan. Böyle makromeden bir salıncak. Ben alalı bayağı oluyordu zaten. Babam daha yeni takabildi. Şu tavanımızda biraz sıkıntılar yaşadık. Ama çok güzel oldu gerçekten. Şöyle ve uygun fiyatlı bu arada. 300 lira falan. 300 bile değil hatta. Yaman Ali. Yaman Ali. Yaman Ali tam bir saat uyudu. Kahvaltımızı yaptık. Uyanır uyanmaz ekmeğe saldırdı. Minik ekmekleri. Ah salatalık.
Ya yok kardeşim, uçurumda kaçacak. Benim elim zaten cezalı.
Yaman Ali. Elini temizleyeceğim. Yaman Ali.
Yedi mi?
Yaman Ali.
<laughs> Kamerayı fark et. Oh. Babacığım. Dişini falan vurma, tamam mı?
Aa, aa, ne güzel sallanıyorsun sen.
Baba.
Sen git beyazlarla yeşil eşofman takımını at. Atılır mı abi Gizem? Atılır mı? Ben dedim hani daha önceden yıkandı. Renk vermez. 2-3 kere yıkandı çünkü. Renk vermiş beyazları tabii ki de. Neyse önemli değil. Zaten evde giydiğimiz tişörtlerde Allah'tan yıkadıklarımda. Bu arada biz eve geldik. Yarım saat falan oluyordur eve geldi. Saat de 2. Şimdi giderken Yaman Ali'nin kıyafetlerini atmıştım. Hemencecik onları kurutmaya atacağım. Annemler de bir şeyler hazırlamışlar komşularıyla. Bu bizim şeyde sokakta ara bir yer var. Benim hemen Yaman Ali'nin odasının arası. <laughs> Mutfağın orası. Orada yiyecekmişiz. Hava çok güzel. Oraya ineceğim. Şimdi Yaman Ali'yi anneme bıraktım.
Çorbasını pişirdim. İşte kurutmayı çalıştırıyorum. Bu da bitti. Anacığım sağ olsun. Mert'e ayakkabı aldım arkadaşlar. 2 haftadır başımın etini yiyor. Al sana, al sana, al sana, al sana diye ama aldı ayakkabı saçma sapan Nike Air Max ama dümdüz siyah deri gibi. Hemen onu giydi zaten. Biz evde yokuz diye kargocu annemlere teslim etti. Annem de kargoyu bize çıkarmış. Çıkardığında tabii ki evin hali içler acısı olduğu için sağ olsun. Oturma odam topluydu. Yaman annenin odası da topluydu. Burada sadece bir iki tane bulaşığım vardı. Onları yıkamış, evi süpürmüş, yatak odam dağınıktı, orayı toplamış, banyoyu, tuvaleti <laughs> toplamış. Allah razı olsun. Gerçekten anneyle atlı üstü oturmak mükemmel bir şey. Ben şimdi Yaman'ın çorbasının altını kapattım. Bir de yoğurt çıkarayım oğluçuma. Annem patates haşlamış, çorba, patates, işte yoğurt falan. Yer bir şeyler. Ay. Güzeldi bugün hava, kahvaltımızı yaptık, sonra sahilde tur attık biraz. Yaman elinin bir elinden ben tuttu, bir elinden ben tuttum. Öyle yürüdük sahilde. Ay çok çok duygusal anlardı. Gerçekten. Daha sonra işte parka götürdük, orada park vardı. Biraz sallandı falan filan derken sonunda evimize geldik. Huzursuzluk çıkarmadı zaten, kafeye giderken yolda uyuyakaldı kucağımda. Orada yani totalde bir saat uyudu. 1 saat 5 dakika falan. Tam böyle kahvaltımızı bitirdik. Uyandı. Uyanır uyanmaz masadaki ekmekleri <laughs> gördü. Hemen onlara saldırdı. Kahvemizi falan da rahat içtik Allah'a şükür. Güzeldi yani, sıkıntı yoktu. Öyle minnoklarım. Minnoklarım. Bu da yeni çıktı. Minnoş değil, minnok. Birazdan da sizlere gelince de şey göstereceğim. Gösterirken bahsederim. Durun şimdi bahsetmenin bir manası yok. Kadın daha yeni topladı evi. Ben hafiften dağıttım neyse. Hafiften dedim, yatak odasına ışığımı getirdim kargoyu açmak için. Arkadaşlarım Dilek'i tanıyorsunuz. Bir önceki videoda zaten gördünüz. Aranızda zaten tanıyanlar da vardır. Benim üniversiteden arkadaşım. Ev giyim işiyle uğraşıyor birkaç aydır. Bana da sağ olsun çok güzel bir pijama takımı yollamış. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Siyah zaten benim can evimden vurdu yani. Kumaş falan çok güzel. Böyle ne kumaş denir bilmiyorum ama böyle penye kumaş değil. Paçası şu şekilde. Şöyle. Üstünde de sizlere daha sonra gösteririm. Ya pijamayı bile deniyorum üstümde, düşünün. Neyse. Şöyle bir üstü var. Zaten şu yana görselini bırakacağım. Görselinden daha iyi anlarsınız. Hani ben belki deneyemem falan. Unuturum. Üstü de bu şekilde.
Çok güzel ama. Gerçekten çok güzel. Çok şık böyle. Daha sonra şöyle bir kuşak var belden bağlamak için. Bunu hem işte lohusalığınızda falan da giyebilirsiniz bu arada. Çünkü kumaşı çok rahat. Kalıpları da güzel. O yüzden tercih edebilirsiniz. Eğer benden geldiğinizde söylerseniz şöyle yanında toka verecektir sizlere arkadaşlar. Böyle pijamanızla uyumlu. Ben Instagram adresini ekrana yazıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz Dilekçiğime. Dersiniz ki Gizem'den geldik. Hediyemizi unutma Dilek dersiniz. Belki bir indirim de yaparlar diye düşünüyorum. İşte 2 tane alacaksanız veya 3 tane alacaksanız dersiniz bir Gizem için indirim, 2 tane alacağız, 3 tane alacağız, yapabilir misiniz diye belki %10, %15 indirim yapabilirler diye düşünüyorum. Bu şekilde. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum canım arkadaşıma. Bol şanslar diliyorum inşallah. Çok güzel olur senin için her şey. Öpüyorum. Altın gün arkadaşlar. Annem patates salatası yaptı, kek yaptı. Emine teyzem hamur kızartmış. Burada mantı var. Çayımız vesaire. Yaman Ali de burada hamur kızartması yiyor. Her tarafı da batırdı. Ben size kamerayı açmadım değil mi? Ay tipime bakın. Neyse en son size gün soframızı gösterdim. Sonra Yaman Ali'nin uykusu geldi. Eve geldik. Uyudu, daha da inmedim. Hava serinlemişti. Şimdi de karnım acıktı. Anacığım türlü hazırlamış. Oraya gideceğim karnımı doyurmaya. Yaman Ali'yi falan yıkadık. Gel anneciğim, gel bırakalım. Gel. Hoppala. Yaman Ali'yi falan yıkadık. Şimdi de aşağı iniyoruz. Babam aradı, görüntülü, onun sesini duydu. Kudurdu, kudurdu. Kudurdu. Ağladı. Dedim zaten açım ben. Hadi gidelim. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, farklı bir günden yine merhaba. Bugün çarşamba 2 Kasım. Ben şimdi böyle hazırlandım. Şu deri pantolonumu giydim. Umarım hava çok sıcak değildir. Şimdi şöyle askılı bir crop giydim. Arkasının kusuruna bakmayın. Dolapta satacaklarım vesaire, onların fotoğraflarını çektim. Üstüme de bu blazer ceketimi giydim. Şimdi dışarıya çıkacağız. Yaman Ali'nin uyanmasını bekliyorum. Bu Atatürk Ormanı vardı. Oraya gideceğiz. Bir hava alalım, temiz hava dedik. Oraya geçeceğiz. Kız güzel oldum. Şaka maka, bugün güzel bir fotoğraf çekeyim ben en iyisi. Kraken kokusunu aldı ve geldi. <laughs>
Bak hepsini buldu.
Bak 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 bak.
Oo, nasıl buldu? Bak iyi 150.
Sansar.
Kesin boş ver bırak. Suyun üstü yoksa şey olacak. Bak yaprağı yedi balığı, gördün mü? Bak iyi onlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik ismini söyleyemediğim yere. Mert hemen söylüyor.
Atatürk. Atatürk Arboretum.
<laughs> Sen de söyleyemedin.
Unuttum, söylüyordum ben de aslında.
<laughs> Arboretum.
Arboretum. Arboretum.
İşte oraya geldik. Yaman Ali.
Yiyecek sokmak yasak arkadaşlar.
Evet, yiyecek sokmak yasak. Sadece su ama Mert cebine fındığı stok yaptı.
Fındık yiyoruz.
Ben de 2-3 paket şey koymuştum, çubuk kraker. Birini çıkarttım sadece. Diğerleri bizde.
Balıklara vereceğiz onu.
<laughs> Yaman Ali burada çubuğunu yiyor. Ne?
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 Anneyi seviyorsan alkışla. Babayı seviyorsan alkışla. Anneyi, babayı, babayı. Hadi sen de yap. Anneyi seviyorsan alkışla. Babayı seviyorsan alkışla.
Şimdi yapmaz.
Modunda değilsin değil mi? Çocuk hiç kameralar oynamayı sevmiyorsun ya. Evet. Hadi gidelim gezelim biraz ya.
Hadi bakalım. Ne tarafa? Buradan. Aynen freni kapatmıştım.
Oradan gidelim aşkım.
Buradan.
Hı hı. Bizim öbür arabanın tekeri büyük, bir de şu altta.
Ay. Yaman Ali bak.
Değil mi? Burası da güzeldir bak.
Aha. Okul faaliyeti var.
Biraz güneş alsın, kapamıyorum üstünü. Çok sürmüyor Balıklara bak, hiç kımıldamadan ölü gibi duruyorlar ha.
Alsın alsın.
Baksana.
Öbür tarafta canlandırırız biz onları.
Unutmuşlar aşkım. Öyle oraya bırakmazlar çünkü.
Burası girişi arkadaşlar. Yeniden şimdi girişin oraya geldik. Öbür taraftaki göle gideceğiz. Biz genelde hep o tarafta takılıyoruz. Biz ta buraya Mert'le sözlüyken gelmiştik.
Bak buranın güzelliği ne biliyor musun? Doğayı seven, böyle yeşilliği, ağaçlarla alakalı huzurlu hisseden yeşillikte hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Biz işte.
Yiyecek içecek olmasına gerek yok yani, anladın mı?
Ben kafede takılmaktansa böyle gezmeyi daha çok seviyorum.
Bir de oturmaya çok müsait yerler var. Geçeceksin bir banka.
Evet. Pazartesi günleri kapalı bu arada burası.
Ya şimdi bir de bekar çiftler için değil. Hani biraz daha hareketli ortam seviyorlar ya, böyle biraz daha ne bileyim.
Aile falan.
Bizim gibi yorulmuş huzur arayan. Bir de mevsim geçişi çok güzel. Baksana ağaçlar kıpkırmızı olmuş, yaprakları. Çok güzel duruyor. Bak şöyle arka tarafa doğru bak, zaten yeşilden koyuya doğru dönmüş renkler.
Çok güzel duruyor. Hava da çok güzel bugün şansımıza.
Yaprakların düşmesi bile güzel duruyor. Baksana ya, değil mi? Sonbahar bile güzel duruyor. Yaprak dökülmesi falan. Buraya gelip mevsimi yaşayabilirsin.
Bence de.
Efendim babacığım, efendim, efendim.
Ne oldu oğlum? Ha, çubuğu bitti babası.
Tamam al, verdim.
Tamam veriyor.
Verdim. Oğlum bu yasaklı ha, bizi hapse atarlar bak.
<laughs> Ah, eli orada.
Hah.
Heh.
Tamam oldu, şimdi gidebiliriz. Depoyu fullledik mi Yaman Ali Bey? Yaman Ali Bey. Ah, bir bebek sesi. Bir bebek sesi.
Yaman Ali'nin kış arabasına geçiş yapacağız artık. Bu yaz arabasıydı. Mangal mı? Ne yanık kokuyor Mert?
Yanık kokuyor aşkım, ağaç yanığı gibi. Var ya, çocuk gezmeyle hiçbir problemi yok. Eğer uykusunu almışsa tek problemi ne biliyor musun? Aynı yerde durmak.
Evet. Bir de oyalayacak bir şey olması lazım.
Aynen. Hani böyle canı sıkılıyor mesela, aynı şeyi de sürekli. 5 dakika böyle, 5 dakika bile sürmüyor hatta.
Çocuğuma hayatta çabuk kraker yedirmem <laughs> derken paket paket kraker alıyorum. Ama böyle acil durumlarda yediriyorum arkadaşlar. Keyfi yedirmiyorum yani. Şimdi biz mekanımıza geldik.
<laughs> Çocuk var ya, harbi outdoor <laughs> futbolculuk yapıyor. Tamam tamam geldik, bir daha sallamayacağım. Tamam tamam geldik, sallamayacağım bir daha.
Ay kaplumbağa var. Balık var.
Bak bakayım anne ne yapıyor, bak bakayım.
Yaman Ali bay bay yapar mısın?
Anne ne yapıyor? Annesini yapıyor.
<laughs>
Annesini yapıyor.
Hadi kucakla git biraz. Şimdi ormandan çıktık arkadaşlar. Otopark alanına geldik. Yaman Ali'ye de mamasını yediriyorum. Annem ona çorba yapmış. Pırasa, havuç, patates, kıyma bir şeyler. Şimdi çorbasını içiriyorum burada. Ondan sonra da bakalım ne yapacağız. Ormandan çıktık arkadaşlar. Yaman Ali de uyudu burada pusetinde. Biz de şimdi yemek yemeye geldik. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra evimize geçeceğiz. Daha sonra benim dolap kargolarım var. Yüklediklerimin yarısını sattım. Onları kargoya vereceğim. Bir 7-8 parça var galiba. Aynen eve giderim, bir üstümü değiştiririm. Deri pantolon giydim bu havada. Üstümü değiştiririm. Dolap kargolarını paketlerim güzelce. Hemen postaneye giderim. Kargoya veririm. Onlar da aradan çıkar. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yediğimiz yerde hemen bu var. Zaten bizim evin aşağısındayız. Şey alacağız. Duşakabine şampuanları koymaya rafımız yok. Onlardan alalım dedik. Ondan alalım daha doğrusu. Çoğul konuştum. Yerde duruyor duşakabinde. Yaman Ali de uyandı şimdi. Aslında uyurdu da burada çalışma vardı. Kepçenin sesini uyandı. Arkadaşlar biz eve geldik. Üstümü falan değiştirdim. Hatta Yaman Ali'yi annemlere bıraktım. Ayıptır söylemesi, İskender yedik. O kadar çok midem bulandı ki biraz fazla kaçırmışım. Sonra şey aldım. Şu metallerden almadım çünkü onlar çilleniyor, hoşuma gitmiyor. O yüzden böyle plastik aldım. Şampuanları, sabunu, işte altta lifleri falan asmak için yer var. Güzel. Bir de siz söyleyin. Yaman Ali'nin bezi geldi. Biz Molfix kullanıyoruz. Bu ikinci alışım. Gayet de memnunum. Bu mavi olanını kullanıyoruz. 5 numara kullanıyoruz. Ben böyle almışken 156 tane vardı galiba. Böyle alıyorum. 388 lira tutuyor ama yarın A101'e 100 tanesi 100 ne kadara geliyordu kız? 180'e mi ne geliyor? Ondan alacağım yarın, bir de A101'e gidip stok yapacağım. Şimdi biraz annemlere indireceğim. Orada Yaman Ali'nin bezi bitmiş. Öyle.
O zaman ben de artık burada kapanışı yapayım. Zaten daha çekecek bir şeyim de yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.